Merhaba, ben Tülay, kanalıma hoş geldiniz. Yine önemli bir konuya değineceğim. Bugünkü konumuz minijob. Mutlaka hepiniz duymuşsunuzdur. Belki de bir kısmınız minijoblarda çalıştınız, belki de çalışmayı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bilmemiz gerekenler var ama yasa değişiklikleri de var. 2025 yılı itibariyle, yani Ocak 2025 yılı itibariyle Almanya'da Minijob, yani küçük işler, part-time işler ile ilgili dediğim gibi önemli değişiklikler yürürlüğe girdi. Minijob ne demek? Minijob düşük gelirli işler için kullanılan bir terim ve genellikle ayda belirli bir kazanç sınırını aşmayan işler için geçerlidir. Bu değişiklikler minijob yapan veya yapmayı düşünen herkes için önemli. Bu değişiklikleri ve kazançla ilgili sınırları, detayları şimdi açıklayacağım. Özellikle belirli sektörlerde bu çok yaygın. Bu işler genellikle nedir? Gastronomidir, işte restoranlar, kafeler ya da mağazalar ve temizlik hizmetleri gibi alanlarda yaygın. Özellikle minijoblar öğrenciler, emekliler, ev hanımları, hatta tam zamanlı çalışanlar tarafından ek gelir elde etmek için kullanılan bir çalışma sistemidir. Bu işlerde çalışanların büyük bir kısmı kadın. Özellikle de öğrenciler bu işlerde çalışır. Ek gelir elde etmek için ama sadece ek gelir için değil, yani deneyim kazanmak için de mini joblar tercih ediliyor. Mini joblar hem çalışanlar ama aynı zamanda işverenler için de çok önemli. Çalışanların faydaları, avantajları, esnek çalışma saatleri ve ek gelir imkanı. İşverenler için de düşük maliyetli iş gücü sağlayabilmek ve tam da bu nedenle mini job sistemi Almanya iş piyasasında çok önemli bir rol oynuyor. Şimdi bununla ilgili yine bazı değişiklikler yapıldı. Tam da önemli bir rol oynadığı için bu değişiklikler yapılıyor. Mini joblar haftada sabit bir gün, sadece bir gün olmak üzere haftanın 6 saati artık anlaşmaya göre değişiklik gösterebiliyor. Ya da haftada 3 gün ikişer saat çalışarak mini job bazında çalışabilirsiniz. Bu tamamen işverenle anlaşmaya bağlıdır. Önce 2024 yılıyla başlayalım. 2024 yılında mini job kazanç sınırı farklıydı, şimdi farklı. 2024 yılında mini job kapsamında çalışan bir kişi aylık en fazla 538 euro kazanabiliyordu. Bu miktar yıllık olarak 6450 euroya denk geliyordu. Bu sınır çalışanların sosyal güvenlik primlerinden muaf tutulmasını sağlıyordu. Şimdi bunda bir değişiklik oldu. 2025 yılında yeni kazanç sınırı belirlendi. Ocak 2025 yılı itibariyle mini job kazanç sınırı artırılarak aylık 556 euroya artık çıkarıldı. Bu da yıllık 6672 euroya denk geliyor. Aslında mini job sınırı birebir yükseltilmedi. Saatlik asgari ücret yükselince mini job sınırı da yükseldi otomatikmen. Ama mini job'da özel durumlar da var ya da esneklikler de tanınıyor. Bunlardan da bahsedeyim. Bazı durumlarda mini job kazanç sınırı esnetmek mümkün. Örneğin mevsimlik işlerde veya belirli dönemlerde artan iş yükü nedeniyle.
Çalışanların geçici olarak daha fazla kazanmalarına izin veriliyor. Tabii ki bu esnekliklerin de belirli kuralları var ve yıllık toplam kazanç sınırını aşılmaması gerekiyor. Bazı örneklerle bunları açıklamak istiyorum. 2024 yılı ayda 538 euro kazanan bir çalışan yıllık 6450 euro gelir elde ediyordu. 2025 yılı ayda 556 euro kazanan bir çalışan yıllık 6672 euro elde ediyor bu şekilde çalışarak. Sonuç olarak 2025 yılında yürürlüğe giren bu değişiklikler minijob çalışanları için önemli avantajları sunuyor. Ancak dikkat, bu sınırları geçmemek lazım. En önemlisi bu. Minijob'la ilgili sorularınız varsa lütfen yorum kısmına yazın. Cevap vermeye çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.